Merhabalar, bu videomuzda bir uygulamayı başka bir cihaza verileriyle birlikte nasıl taşıyabiliriz onu göreceğiz. Hemen baştan söyleyeyim, e, bu işlem için root yetkilerine sahip olmamız gerekli. Yani cihazımızın rootlu olması lazım. Şimdi benim cihazımda root var ve Titanium Backup uygulamasını yükledim. Google Play Store'dan yükleyebiliriz bunu. Şimdi bunu yükledikten sonra mesela ben WhatsApp'ı aynı şekilde başka bir cihaza taşımak istiyorum. Şimdi diğer cihazıma WhatsApp'ı aktaracağım. Şimdi ben burada deneme için bir tane mesaj yazdım. Denemelik bir mesaj. Hatta internet açık olmadığı için gitmedi bile. Yani uygulamalarınızdaki bütün veriler diğer cihaza aktarılacaktır. Sadece WhatsApp gibi bazı uygulamalar için, mesela WhatsApp'ta medyalar, burada bir resim bulunsaydı bu resmin direkt açılabilmesi için e, dosyalarım kısmındaki WhatsApp klasörünün de taşınması lazım. Yani bu WhatsApp klasörünü de taşımanız lazım. Ama oyun olsun, başka bir şey olsun. Zaten birazdan oyun da kopyalayacağız. Oyunu başka cihaza taşımak için o tip bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi ben Titanium Backup'a giriyorum. Yedekle ve geri yükle butonuna basıyorum. Ardından WhatsApp'ı buluyorum. Buradan listeden WhatsApp'a geliyorum. Yedekle diyoruz. Yedekle dedikten sonra bekliyoruz ve WhatsApp yedekleniyor. Yedeklenmiş dosyalar oluşturuluyor. Bu işlem uygulamanın boyutuna göre uzun sürebilir. Sabırla bekliyoruz. Ve şu an yedekleme tamamlandı. Cihazımızın ana dizininde, şöyle dosyalarıma girelim. Cihazımızın ana dizinindeki Titanium Backup klasörünün içine cihazın yedeği üç dosya halinde geldi. Birisi A P K dosyasının yedeği, birisi veri, biri de cache oluyor burada. Bu üçü de bize lazım. Şimdi cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Evet, bilgisayarımıza bağladık ve cihazımız geldi. Şimdi buradaki Titanium Backup klasöründeki bu üç dosyayı kopyalayarak masa üstüne yapıştırdım. Ya da e, tek tek yapmanızdan ziyade direkt şu Titanium Backup klasörünü de alabilirim. Şunları silelim. Şu an o klasörün içerisinde zaten var. Titanium Backup klasörünü aldım ve şimdi e, bu cihazla işim bitti. Bunu çıkartıyorum. Şimdi diğer cihazım, bu bir cep telefonu. Diğer cihazımı takıyorum bilgisayara. Evet, bu cihazımda da bu arada yine Play Store'dan Titanium Backup yüklü ve cihazım root yetkilerine sahip. Root olmadan olmuyor bu yöntemle. Başka yöntemler olabilir. Şimdi bilgisayara giriyorum ve cihazımın belleği göründü zaten bana. Burada Titanium Backup klasörü var. E, bu klasörün içerisine bunun içindeki dosyaları kopyalayarak yapıştırıyorum buraya. Telefonumuzun içerisine şu an dosyalar kopyalandı. Şu an bilgisayarla işimiz bitti. Açıyorum ve burada Titanium Backup'a giriş yapacağım. Evet, Titanium Backup açıldı. Yedekleme ve geri yüklemeye tıklıyorum. Listeden en aşağıya gidip WhatsApp'ı buluyorum. Bakın WhatsApp'ın üzerinde çizgi var en altta. Yani WhatsApp yüklü değil ama yedeği var demek. Buna tıklıyoruz ve geri yükleye basıyoruz. Sadece uygulamayı mı yüklesin diyor, yoksa uygulama ve veriyi mi yüklesin? Ben uygulama ve veri diyorum ve şu an uygulama ve veri geri yükleniyor. Tabii cihazımızda yine söylüyorum, Titanium Backup yüklü olması lazım ve root yetkilerinin verilmiş olması lazım. Bu işlem de yine boyuta göre değişebilir ve şu an Geri yüklendi. Hemen e, uygulamam buraya geldi. Evet, görüyorsunuz WhatsApp geldi. WhatsApp'ı açıyorum ve WhatsApp'ta aynı mesajların bulunduğunu görebilirsiniz. Ve dikkat ederseniz bir WhatsApp'ta numara doğrulaması falan yapmadım. Yani bütün numarayla beraber geldi. Tablette bulunan numara aynı şekilde buraya geldi. Yani uygulamayı tamamen kopyalamış olduk bu cihaza. İkisinde de aynı anda açmayı denerseniz, WhatsApp için söyleyeyim. Aynı anda açmayı denerseniz hangisine önce mesaj giderse ona gitmiş oluyor sadece. Diğerine gitmiyor. Şimdi aynı şekilde bu telefondaki bir oyunu da tablete kopyalayacağım. Şimdi oyunumuzu bir açalım. İçerisinde ne var onu göstereyim. Oyundaki kayıtlar aynen duracak diğer cihaza attığımızda. Şimdi oyun açıldı hızlıca. otuz sekiz bin yüz on puanımız var. Şu köşeden göstereyim. dokuz tane de elmasımız var. Şimdi oyundan çıkış yapıyorum. Oyundan çıktım ve yine Titanium Backup'a giriyorum. Yedekleme ve geri yüklemeye tıklıyorum ve listeden Hill Climb Racing'i bulacağım. Açıyorum ve yedeklemeye basıyorum ve Hill Climb Racing yedekleniyor. Şimdi hemen bilgisayarımdan da oraya gideceğim. Telefonun hafızasına tekrardan giriyorum ve burada bakın üç tane daha yeni dosya geldi. Fingersoft Hill Climb e, uygulamanın yapımcısının ismiyle beraber kendisi Hill Climb Racing. Bu üç dosyayı kopyalıyorum ve masa üstüne yapıştırıyorum. Bu üç tane dosya önemli. Şimdi bunları aldık. Artık şu an bu telefonla da işim bitti. Telefonu söküyorum ve tableti tekrardan getiriyorum. Şimdi bu uygulamayı tablete atacağız. Kabloyu bağlıyorum bilgisayarımdan. Şimdi e, tabletimin hafızasına atacağım. Şu üç dosyayı kopyalıyorum ve tabletimin hafızasındaki Titanium Backup klasörüne yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Şimdi bunu yeniden görmesi için tabletin Titanium Backup arka planda çalışıyorsa onu kapatıyoruz. Çünkü yenilemesi lazım. Şimdi tekrardan açıyorum Titanium Backup'ı. Evet, açıldı. Yedekle ve geri yükleye geliyorum. Yine en aşağıya gidiyorum. Yedeklerde bulunan Hill Climb Racing'i görüyorum ve geri yükle diyorum. Uygulama artı veriye tıklıyorum ve geri yükleniyor Hill Climb Racing'de. Tabii geri yükleme hızı yine değişebilir. E, şu an e, uygulamanın kurulumu gösterdi. A P K'sı kuruluyor şu an. Uygulama yüklendi. Kaydet diyorum burada. Şimdi veri geri yükleniyor. Uygulamanın verisi de geri yüklendi. Şimdi çıkıyorum ve Hill Climb Racing'i açıyorum. Bakalım veriler geri geldi mi? Evet, açıldı ve köşeye bakalım. otuz sekiz bin yüz on paramız var. dokuz elmasımız var. Yani oyun tamamen bütün ayarlarıyla geri geldi. Bu şekilde bütün uygulamaları kopyalayabiliriz. Artık klonlamak mı denir buna? Kopyalamak mı denir? Klonlamak aslında böyle olmuyor. İki tane WhatsApp'ı beraber kullanabiliyorsunuz cihazda. Kopyalamak desek daha uygun olur. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara bakıyorum. Bir problem yaşarsanız sorularınızı sorabilirsiniz. İyi günler dilerim.